Ağustos ayı geldi miydi Düzce'de hayat bir rolantiye doğru ağırlaşıyor. Çünkü şehir merkezinde, kent merkezinde hemşerilerimizin birçoğu köylerinde fındıkla çapasından budamasına ve devamında hasatına doğru yol aldıklarını görüyoruz. Vilayetimizin tarımsal alanlarının ifade ettiği gibi müdür hanım yüzde seksen beşini fındık oluşturuyor ama tarımsal gelirlerimizin yüzde doksanını fındık oluşturmakta. Fındık ülkemiz açısından da dünya açısından da kıymetli bir ürün. Dünya fındık üretiminin neredeyse yüzde yetmişi Türkiye'de, Türkiye coğrafyasında yetiştiğini hep beraber biliyoruz. Ürettiğimiz fındığın da ifade edildiği gibi yüzde seksenini ihracata yönlendiriyoruz. Yani endüstriyel tarım ürünlerimiz içerisinde en stratejik ürünlerimizden de bir tanesi olduğunun farkındayız. Düzce'miz geçen yıl var yılını yaşadı. doksan beş bin tonu aşan bir fındık üretimimiz söz konusuydu. Ziraat Odası Başkanımızın ve muhtarımızın değindiği gibi maalesef bu sene tarımın genelinde bir miktar sıkıntılarımız var. Nisan ayı başında afet noktasına gelen zirai don olayı artık hükümetimizin de gündeminde, meclisimiz tarafından da araştırılmakta. İnşallah bu noktada mağduriyet yaşayan çiftçilerimizin mağduriyetini bir lahzada olsa telafi edebilmek, yardımcı olabilmek açısından da hükümetimizden umutluyuz. Bu çalışmaların sonucunda Sayın Cumhurbaşkanımız ve Tarım Bakanlığımız tarafından bunlar ilan edilecektir. Bu seneki tüm olumsuzlukların üstüne zirai don, akabindeki ciddi kuraklık e, hasatımızı, randımanımızı etkilediğini öngörüyoruz. Yapılan tahminler elli altmış bin ton civarında Düzce olarak bu seneki rekoltemizin sonuçlanacağı yönünde. Umudumuz tabii ki daha iyi olması yönünde. Var yılı derler, yok yılı derler. İnşallah bizim ümidimiz diri olsun. Gelecek yıl geçen seneyi de aşacak şekilde, bu seneki kayıplarımızı telafi edecek şekilde Yüce Yaradan'dan niyazımızdır.
Bir aradayız. Açılışını yaptığımız bu hasat mevsimini göl ormanımıza, ilimize, bütün çiftçilerimize hayırlı uğurlu mübarek eyle.
Amin.
Çalışacak işçilerimize kolaylıklar ihsan eyle.
Amin.
Bereketini bol eyle.
Amin.
Gelecek senelerde bu
Toplayalım beraber.
Kemençe de bir ondan ruh versin.
Kemençeci buraya gelsin.
Hop. O çatına yakala. Zarar vermeyelim. Seneye de lazım bu.
Sayın Valim, ben burayı suladım. Dereden su bastım.
İyi fındık oldu. Her iş yerime yakışır.
Derin derin toplayın valim, dalda fındık kalmasın dalda.
Abla dur abi.
Bu tarafında var, bu tarafında Oradan alıyorlar.
Nerede? Topladığımız belli olsun diye başkanım.
Eyvallah. Var mı başka fındık?